Merhaba sevgili arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders kitabı birinci ünite Allah İnancı. Bu ünitenin arkadaşlar değerlendirme sorularını birlikte cevaplayacağız. Sayfa otuz üç, otuz dört ve otuz beşinci sayfadaki soruları birlikte cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle kendimiz soruları cevaplayalım. Daha sonra cevaplarımızı bizim cevaplarımız ile kontrol etmeyi unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. Evet, öğrendiklerimizi ölçelim bölümündeyiz. Sayfa otuz üç. Aşağıdaki soruların cevaplarını boşluklara yazınız demiş. Birinci sorumuz evrendeki mükemmel düzene dair iki örnek yazınız demiş. Arkadaşlar birinci örneğimiz gece ve gündüzün belli bir düzene sahip olması. İkinci örneğimiz ise güneşin devamlı doğudan doğması olarak verebiliriz. Sizler farklı örnekler yazabilirsiniz. İkinci sorumuz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ettiği dualardan birisini yazınız demiş. Taif seyahati sonrasında karşılaştığı kötü muamele sonucunda Peygamberimiz ellerini açıp Allah'a durumunu arz eden bir dua etmiştir. Siz yine farklı bir dua yazabilirsiniz buraya arkadaşlar. Üçüncü sorumuz Allah Celle Celaluhu her zaman bizi gördüğünü ve işittiğini bilmek ve davranışlarımızı nasıl etkiler demiş. Kısaca yazınız. Evet arkadaşlar, Allah her zaman bizi ne yapıyordu arkadaşlar? Görüyordu ve işitiyordu. Ne yaparız? Allah bizi gördüğünü bilir ve bunu hissedersek davranışlarımızı Rabbimizin istediği şekilde düzeltiriz. Hata yapmaktan ve günah işlemekten kaçınırız. Bakın altını çizelim. Hata yapmaktan ve günah, günaha girmekten, günah işlemekten kaçınırız diyoruz. Evet, B bölümüyle devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doğru bir şekilde tamamlayınız demiş arkadaşlar. Bakalım kelimelerimiz İhlas, Samet, Rahim, Esma-i Hüsna. Evet, birinci cümleyi okuyoruz. Her şeyin Allah'a Celle Celaluhu muhtaç olması ve Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmamasına nokta nokta denir. Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmamasına arkadaşlar Samet denilir. Cümlemizi tamamlayalım. Samet. İkinci cümlemiz Allah'ın nokta nokta ismi bu dünyada iken iman edip güzel davranışlarda bulunanlara ahirette nimet vermesi demektedir. Bakın bu dünyada iman edip güzel davranışlarda bulunacak, ahirette nimet verecek. Buna da ne diyorduk? Rahim diyorduk. Rahim olan Allah'ın adıyla değil mi bu isim? Allah'ın Rahim ismi.
Üçüncü cümlemiz Kur'an-ı Kerim'in yüz on ikinci suresi olan nokta nokta suresi kısa bir sure olup dört ayetten oluşur. Sure Allah'ın varlığını, birliğini ve diğer özelliklerinden bahsetmektedir demiş arkadaşlar. Bu surede hangisiydi arkadaşlar? İhlas suresiydi değil mi? Dört kısa ayetten oluşuyordu. Evet, İhlas suresi. Evet, sonuncusu yalnız Allah'a ait olan güzel isimlere nokta nokta denir. Bu isimlere de arkadaşlar ne diyorduk? Esma-i Hüsna diyorduk değil mi? Esma-i Hüsna. Allah'ın güzel isimleri olarak ifade ediyorduk. Şimdi arkadaşlar C bölümündeyiz. Sayfa otuz dörtteyiz. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına ise Y yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi ifadeleri okuyalım, değerlendirelim. Allah'ın görmesi için göze, aydınlığa, uzaklık ve yakınlığa ihtiyacı yoktur demiş. Bu ifade nedir arkadaşlar? Bu ifade doğrudur. D ile işaretleyelim. Kur'an-ı Kerim'de geçmiş toplumlarla ilgili anlatılan ibret verici olaylara suhuf denir demiş. Bu ifade arkadaşlar suhuf değildir. Bu ifade yanlıştır. Allah Rahman isminin bir gereği olarak insanlar arasında Müslüman olan veya olmayan şeklinde bir ayrım yapmadan herkese nimet verir. Evet, Rahman isminin bir gereği olarak demiş arkadaşlar. Bu ifademiz doğrudur. D ile işaretleyelim. Dördüncü cümlemiz istediğimiz şekilde dua edebiliriz. Evet, bu da doğrudur. Hazreti İbrahim'in tebliğ ettiği tevhid inancını koruyan Hazreti Muhammed'in peygamber olarak gönderilmesinden önce Allah'ın varlığına ve birliğine inanan kimseye Hanif denirdi. Evet, peygamberimizin gönderilmesinden önce de inanıyorsa buna Hanif deniliyordu. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Şimdi D bölümü ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki A sütununda verilen kavramları B sütununda verilen tanımlarla örnekteki gibi eşleştiriniz demiş. Tanımlar okuyalım. Allah'ın her şeyi bilmesi arkadaşlar. Bu neydi? Her şeyi biliyorsa buna ilim diyorduk. üç ile eşleştirdik. İlim. Allah'ın her şeyi işitmesi semi sıfatıydı değil mi? beş ile eşleştirdik. Allah'ın her şeyi görmesine de ne diyorduk? Basar diyorduk. bir ile işaretlenmiş. Allah'ın her şeyi yaratması. Evet, bu da neydi arkadaşlar? Allah'ın her şeyi yaratmasına tekvin diyorduk.
iki ile eşleştirdik. Allah'ın gücünün her şeye yetmesi ise kudret olarak ifade ediyorduk. dört ile eşleştirdik. Devam edelim arkadaşlar. E bölümündeyiz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz demiş. Evet, birinci soru ile başlıyoruz. Yukarıda verilerden bilgilerden yola çıkarak ulaşabileceğimiz sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Bilgilerden bir sonuca ulaşacağız bakalım. Evrendeki gezegenlerin birbirine olan uzaklıklarının değişmemesi, atmosferi oluşturan gazların belirli bir oranda olması, güneşin her zaman doğudan doğup batıdan batması, gece ve gündüzün birbirini izlemesi. A. Evrenin mükemmel bir şekilde yaratıldığı bu sonuca ulaşabiliriz. Güneşin yaşamımız için önemli olduğu bu sonuca ulaşamayız. Gezegenlerin birbirine çok uzak olduğu bu sonucuna ulaşamayız. Atmosferin kat kat yaratıldığı bu sonuca ulaşamayız. Evet, ulaşabileceğimiz sonuç arkadaşlar A seçeneği olacaktır. otuz dördüncü sayfadaki soruları cevapladık. Sayfa otuz beşteyiz arkadaşlar. Evet, ikinci soru. Allah'ın bir tek olduğunu kabul edip ibadeti yalnızca onun için yapmak şeklinde tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Allah'ın bir ve tek olduğunu kabul ediyorsak o da nedir? Tevhid diyorduk buna, değil mi arkadaşlar? Cevabımız B seçeneği olacaktır. Üçüncü soru ile devam edelim arkadaşlar. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilah olsaydı yer ve gök bozulur giderdi. Yukarıda anlam verilen ayetten aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Bakın sonuç çıkarılamaz diyor arkadaşlar. Buna göre sorumuzu cevaplamaya çalışalım. A. Evrende bir düzenin bulunduğu. Bu sonucu çıkarabiliriz arkadaşlar. Ee, burada yerde ve gökte Allah'tan başka ilah olsaydı yer ve gök bozulur giderdi. Yeryüzünün göklerden önce yaratıldığı bu sonucu çıkaramayız. Birden fazla ilah olması durumunda evrendeki düzenin bozulacağı, evet yine burada bahsetmiş, gökyüzü bozulur gider demiş. Evrenin tek bir yaratıcı tarafından yaratıldığı, yine Allah'tan başka ilah olsaydı diyerek biz buradan evrenin tek bir yaratıcı tarafından yaratıldığını anlıyoruz. Bu sonucu çıkarabiliriz. Hangisinin sonucu çıkaramayız demişti arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü sorudayız. Yüce Allah insanı diğer varlıklardan daha üstün özelliklerde yaratmıştır. Yukarıdaki ifadelerden hareketle aşağıdaki sonuçlardan hangisini çıkarabiliriz? İnsanın sıradan bir varlık olduğu, insanın hareketli bir varlık olduğu, C. Bütün varlıkların birbirine benzediği, D. İnsanın ayrıcalıklı bir varlık olduğu, evet insanı diğer varlıklardan üstün özelliklerden yaratmıştır dediğine göre cevabımız D seçeneğidir. Beşinci soru. Allah Celle Celaluhu tarafından bazı peygamberlere gönderilen ve sayfalar anlamına gelen ilahi kitaplara hangi isim verilir? Sayfalar deyince ne diyorduk buna arkadaşlar? Biz sayfalar suhuf anlamındaydı değil mi? Bakalım A. Hadis, B. Suhuf, C. Ayet, D. Sure. Cevabımız B. Suhuf olacaktır. Altıncı soru.
O karada ve denizde ne varsa bilir. Onun ilmi dışında bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıkları içindeki tek bir taneyi dahi bilir demiş. Yukarıdaki ayette Allah'ın hangi sıfatına vurgu yapılmaktadır demiş arkadaşlar. Evet, karada ve denizde ne varsa bilir. Allah'ın bilmesi ilim sıfatına vurgu yapılmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Sözlükte çağırmak, seslenmek, istemek ve yakarmak gibi anlamlara gelir. Yüce Allah'a yalvarmak ve ondan bir takım isteklerde bulunmaktadır. Yukarıda tanım verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. İbadet, tevhid, dua, zekat. Evet, o da nedir arkadaşlar? Dua olacaktır değil mi? Ona yalvarmak ve ondan bir takım isteklerde bulunmaya dua diyoruz. Sekizinci ve son sorudayız arkadaşlar. Dua ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Dua ile ilgili yanlış bir ifade var. Bakalım. Dua anı kişinin Allah'a yakın olduğu anlardan biridir. Evet, Allah'a yakın olduğu anlardan biridir. Bu doğrudur. Dualarımızı sadece sesli olarak yapmalıyız demiş arkadaşlar. Sesli ve sessiz yapabiliriz. Bu yanlıştır. Dua Allah ile kul arasında iletişim sağlar. Doğrudur. Dua dilek ve isteklerimizi samimi bir şekilde Allah'a sunmaktır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Hangisi yanlıştır? B seçeneği cevabımız yanlış olacaktır arkadaşlar. Evet, sayfa otuz altıda öz değerlendirme formu var arkadaşlar. Bu ünite hakkında neler bildiğimizi ve neler öğrendiğimizi kendimiz bulabiliriz. Aşağıdaki soruların cevaplarını kutucuklara işaretleyelim. Hangi konuda iyi olduğumuzu ve hangi konularda kendimizi geliştirmemiz gerektiğini bulalım demiş. Öz değerlendirme ifadeler var. Bunu çok iyi yapabiliyorum. Bunu kısmen yapabiliyorum. Bunu henüz yapamıyorum demiş. Buradaki öz değerlendirme ifadelerini okuyup değerlendirmeleri kendimize göre yapıp bu sayfadaki etkinliği de tamamlamış oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci ünite değerlendirme sorularını bu videomuz ile cevaplamış olduk. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.